Artvinli TV ekranlarında izlediğiniz Sokağın Nabzı programıyla bugün Hopa'dayız. Birazdan Sol Gençlik Hopa üyeleri bir basın açıklaması gerçekleştirecek. Basın açıklamasını Kadıköy'de Boğaziçi eyleminde gözaltına alınan ve çıkarıldıkları mahkemece tutuklanan Anıl Akyüz ve Şilan Delirpalta'nın yarın görülecek duruşması için bir basın açıklaması gerçekleştirecekler. Hep beraber izliyoruz ve ardından gençlerin sorunlarını, sıkıntılarını dinleyeceğiz. İyi günler dileriz.
Biat etmez. Bu böyle gitmez. Gençlik biat etmez. Bu böyle gitmez. Gençlik biat etmez.
Merhaba herkese. Bugün bu meydanda 2 Şubat'ta polis saldırısıyla gözaltına alınan arkadaşlarımız Anıl ve Şilan için bir aradayız.
YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak. YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak.
Boğaziçi Üniversitesi'ne kayyum atamasını protesto eden öğrencilere destek için 2 Şubat'ta İstanbul Kadıköy'de düzenlenen protestoda gözaltına alınan 23 kişiden 10'u tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmişti. Savcılığın görevini yaptırmamak için kamu görevlisine direnme iddiasıyla Anıl ve Şilan tutuklandılar.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Rektörlük seçimlerindeki adaletsizliği dile getirmek isteyen arkadaşlarımız tutuklanırken, ülkenin dört bir yanında geçinemeyen insanların intihar ettiği, kendini yaktığı, Türkiye'de bizim ödediğimiz vergilerle lüks arabalarında uyuşturucu madde kullanan AKP büro çalışanı aklımız ile alay edercesine burnundan pudra şekeri çektiğini iddia etti ve bu gülünç senaryoya rağmen serbest bırakıldı. Kendi gibi düşünmeyenlere tahammül edemeyen gerici uygulamalar ve yaptırımlar ile hiç kimsenin fikrini beyan etmesine fırsat tanımayan iktidar, anayasal haklarını kullanan arkadaşlarımızı 2 aya yakın süredir tutuklu yargılamakta.
Lebalep kongrelerin gerçekleşmesinde hiçbir sakınca yokken bizler sokaklara her çıktığımızda yarın tekrar çıkmayalım diye sözde Covid önlemi kapsamında ceza işlemlere maruz bırakılıyoruz. Fakat unuttukları bir şey var. Mücadelemizden aldığımız güç ve umutla bizler doğruları söylemeye, yan yana olmaya devam edeceğiz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Buradan Hopa Meydanı'ndan sesleniyoruz. Arkadaşlarımız serbest bırakılsın. Şilan'ın da dediği gibi iki kişi tutuklandık. Bu memleketi ve üniversiteyi susturma çabasıdır. Her şey boşa. Memlekette, bu sokaklarda, üniversitelerde bizim. Bizler Metin Lokumcu'nun öğrencileriyiz. Metin Hoca'dan öğrendik hak aramayı. Metin Hoca'nın öğrencileri olarak onun mücadele ettiği bu meydandan sesleniyoruz. 21 Nisan'daki görülecek davaya herkesi bekliyoruz.
Metin Lokumcu onurumuzdur. Metin Lokumcu onurumuzdur. Metin Lokumcu onurumuzdur.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım İsmet, soyadım Gümüşkaya. Hopa'da lise öğrencisiyim.
İsmet, bir liseli olarak gençlerin ekonomik durumunu, eğitim durumunu değerlendirebilir misin? Hayattaki yerini değerlendirebilir misin?
Ya liselerin bence şu an Türkiye'de pek kale alındığını düşünmüyorum. Çünkü hani pandemi dolayısıyla okullarımız iptal oldu, kapatıldı okullarımız ve uzaktan eğitim yaptılar. Kimine göre yaptılar, kimine göre yapmadılar. Mesela ben hani köyümde yaşıyorum. Köyümde internet problemim var. Bundan dolayısıyla ben uzaktan eğitime katılamadım. Ancak ben sınavlara girmek zorunda kaldım hani.
Yani şöyle bir durum var. Altyapı henüz sağlanmamışken Türkiye'de aslında bir online eğitime geçildi bir yanda ki doğudaki köylerde daha çok yaşanılan bir sıkıntı bu. Verimli olduğunu düşünmüyorsun yani sen.
Tabii kesinlikle hani verimden ziyade hiç olumlu bile bakmıyorum ben bu konuya. Bazılarımızın interneti var, bazılarımızın altyapısı bile yok yani. Görmediğimiz derslerin sınavlarına girdik.
Çoğunluğun bilgisayarı, tableti de yok bu dönemde. Peki sence neler yapılabilirdi?
Ya bence hani ilk önce direkt sınavlara değil de her bölgede bir altyapı çalışması, daha sonrasında devletimizin Bir teknolojik araştırmada bulunması, atıyorum benim evimde bilgisayarım yoksa bana bilgisayar yardımında bulunması veya örnek vereyim bir bilgisayar laboratuvarı kurup orada öğrencilere ders verebilmesi gibi şeylerle insanlara yardımcı olabilirlerdi ama bunu tercih etmediler. Direkt insanları sınava soktular. Kötü bir durum oldu.
Peki İsmet, Avrupa'da sizin yaşınızdaki öğrenciler daha rahat bir hayat sürüyor genellikle. İşte çok fazla toplumsal hareketlere karşı Türkiye'de olduğu gibi bir hareketlilik yok aslında. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Orada öğrenciler hani siyasetle bile ilgilenmezken bundan dolayı siz burada çok küçük yaşlarda siyasette de ilgilenmeye başlıyorsunuz. Ülkenin ekonomisini de çözmeye çalışıyorsunuz.
Ya bu sorunun cevabı olarak aslında şöyle bir şey diyebilirim. Hani bizim ülkemizdeki yönetim biçimi bencil, yani dikta üzerine kurulmuş bir şey. Örnek vermek gerekirse hani benim babamın veya benim abimin cebinden çıkan vergi paralarıyla bu ülkenin yönetenleri arabalarında uyuşturucu madde kullanıyorlar. Sözde pudra şekeri diyorlar. Bir sürü yalanlar, dolanlar. Ama Almanya'da ben veya herhangi bir yurt dışında ben öyle olduğunu düşünmüyorum. İnsanlara değer verildiğini, dikta üzerine kurulmadığını düşünüyorum. Ya aslında hani şöyle de bakmak gerekiyorsa biz hani Türkiye'nin her yerinde belli çaplı eylemler gerçekleştiriyoruz sokakta arkadaşlarımızla beraber ve bundan dolayısıyla hükümet bize sosyal mesafeden, çeşitli bahanelerden dolayı para cezasına maruz bırakıyor. Ancak şöyle bak, bir eğri de oturup doğru baktığımız zaman da insanlar kongrelerinde halay çekerken, düğünlerinde halay çekerken bize 900 lira, 1000 lira küsuratında bir para cezası kesiyorlar. Yani biz Türkiye'nin her yerinde var olmaya çalışıyoruz şu zamana kadar. Olmaya da çalışacağız yani. Kimseye boyun eğmeyeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ensar Gümüşkaya. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde bilgisayar teknikerliği programında okuyorum.
Ensar, kaçıncı sınıfsın?
Daha bu sene başladım ama hiç gidemedim okula. Hani
Sen de yani pandemiden dolayı kampüs hayatını yaşayamayan öğrencilerdensin.
evet, aynen öyle oldu. Yani bu Covid'den dolayı, pandemiden dolayı okullar hiç açılmadı. Uzaktan eğitimle başladık sürece. Yani pek de iyi gitmiyor açıkçası hani uzaktan eğitim. Sonuçta biz burada Artvin'de, Hopa'da, köylerde yaşıyoruz falan. Köylerde internet altyapısı yok. Çoğu arkadaşımızın bilgisayarı yok. Telefonları yeterli özelliklere sahip değil girmek için. Hani olan arkadaşlar da zaten hani o yeterli donanıma sahip olan arkadaşlar da verim alamadıklarından şikayetçi oluyor. Böyle devam ediyor işte üniversite hayatı.
Peki Ensar, da yani pandemi eğer olmasaydı, Covid bu şekilde salgın yaşamasaydık, kampüs hayatına dair hayallerin nelerdi?
Yani ben üniversitedeki eğitimden pek bir ümidim yoktu aslında gittiğim üniversiteden ama sonuç olarak üniversite hayatının, o kampüs hayatının bana çok şey katacağını, farklı insanlar tanımanın, onlarla sohbet etmenin beni değiştireceğini düşünüyordum. Zaten hani hiçbir beklentim yoktu üniversitedeki teknik eğitimin beni aydınlatacağına dair. Onlar da olmadı ve hani bu yürütülen pandemi politikaları, hani İktidarın yürüttüğü bu pandemi süreci pek de olumlu yönde ilerlemiyor şu anda. Hiçbir şekilde şeffaf değil. Halkla hiçbir şey paylaşılmıyor. Yani böyle daha uzun süre devam edecek gibi.
Peki neden üniversitedeki eğitimden ümitsizsin?
Yani şöyle söyleyeyim, iktidar kendini pazarlayabilmek için bütün illerde üniversite açacağını söylemişti. Ama bu üniversiteleri açabilmek için de içini boşalttı. Yani üniversite, hani sırf alanlarda her ilde bir üniversite açtık diyebilmek için içi boş, ilkokul <laughs> benzeri üniversiteler açtılar. Hani eğitim niteliğinden bahsediyorum. Bu yüzden hani benim gittiğim üniversite biraz daha eski bir üniversite, yeni açılmış bir üniversite değil ama hani oradan mezun olan öğrencilerin, daha önce oradan okumuş öğrencilerin söylediklerine, onlardan duyduklarıma dayanarak, bir de yani kendi gördüğüm eğitimi de kendi katarak böyle bir düşünceye sahip oldum. Yani bilmiyorum daha bu kadar.
Peki sen gençleri siyasette nerede görüyorsun?
Gençler Türkiye'de siyasetin merkezinde şu anda. Aslında bu kötü bir durum bizim için, gençlik için. Çünkü başka ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da bizim yaşımızda gençler daha başka hayaller kuruyorlar. Dünyayı gezmeyi, farklı işlerde çalışmayı düşünüyor. Ama biz geleceksizleştirildiğimiz için, yani kendimizi önümüzde bir gelecek göremediğimiz için kendimizi siyasetin ortasında buluyoruz ve en dinamik olarak da en olaylara en hızlı atraksiyon gösteren grup olarak da gençlik öne çıkıyor. Yani bu Türkiye siyasetinin merkezinde olmamız aslında bizim için de kötü, ülke gündemi için de kötü, iktidar için de kötü. Yani görüyoruz sokaklarda insanlar kendilerini asıyorlar açlıktan dolayı, iş bulamadıklarından dolayı. Biz de bunu ileride yaşamamak için kendimizi mecburen siyasetin içinde buluyoruz.
Gençlerin Türkiye'de yaşadığı bir gelecek kaygısı var. Bundan söz edebilir misin biraz?
Yani gelecek kaygısı herkeste vardır diye düşünüyorum. Bende de var. Hani ben özellikle kendim için konuşacak olursam okuduğum bölüm her ne kadar geleceğe yatırım olarak bir bölüm olsa da, yani sonuçta bilgisayar mühendisliği okuyorum. Geleceğin meslekleri olarak değerlendiriliyor ama ben ülkemde bunun bir mesleki olarak sürdürebileceğimi düşünmüyorum. Yurt dışına, Avrupa'ya çıkmayı düşünüyorum. Bunun için uğraşıyorum. Çünkü yani yeterli yatırım yapılmıyor Türkiye'de. Gençlerin önünü açacak yeterli yatırımlar yapılmıyor. İktidar sadece kendi tarafından olanları düşünüp kendine oy verenlere sadece yardım ediyor iktidar. Bizim için hiçbir şey yapılmıyor. Biz bugün her türlü adaletsizliğe, her türlü hukuksuzluğa maruz kalıyoruz ve buna ses çıkarttığımız zaman tutuklanıyoruz, gözaltına alınıyoruz veya hani en iyi ihtimalle diyeyim para cezası yiyoruz. Çok saçma nedenlerden dolayı. Kendileri ülkenin dört bir yanında lebalep diye değerlendirip kongreler yapıyor. Biz sokakta iki kişi, üç kişi toplanınca pandemiden dolayı, maskeden dolayı para cezası yiyoruz. Yani şahsen ben 2000 liraya yakın para cezası yedim pandemiden dolayı, yani maske mesafeden dolayı. Halbuki hiç de öyle bir durum yoktu.
Peki sen henüz üniversite öğrencisiyken ceza yediğini söylüyorsun. Ödeyebilme durumun nedir?
Yani şu anda hiçbir gelir kaynağım yok. Ailemden aldığım para ve devletin KYK kredisi dışında. Onu da yani sonuçta bir gün ödemek zorunda kalacağım. 650 liralık bir KYK kredim var şu anda. Yani nasıl ödeyeceğim ben de bilmiyorum.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Necati ben. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. İnşaat Teknoloji programında okuyorum.
Necati, sen de sanırım üniversiteye başlayıp henüz hiç gidemeyenlerdensin.
Evet, aynen öyle. Şu ana kadar hiç kampüs göremedik.
Yıllardır üniversiteye hazırlanan öğrenciler kampüs hayatı yaşamanın hayalini kuruyorlar. Sizin gibi böyle pandemi döneminde üniversiteye başlayan gençlerin bu takım sorunları oldu. Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Şimdi şöyle, biz zaten en büyük sorunlarımızdan biri Türkiye'de niteliksiz eğitimden dolayı bütün gençlerin bunlardan rahatsız olduğunu hepimiz farkındayız. Bu pandemi sürecinde ben İnşaat Teknolojisi Öğrencisi programında okuyorum ama hocalarımız bize mesela bilgisayar destekli çizim programında bilgisayar kullanmamız gerekiyor. Diğer öğrencilerin böyle bir materyale ihtiyaç duyabiliyorlar ve onları karşılayacak bir maddi gücü yok.
Evet, sizin alanlarınızda genellikle pratik eğitim daha önemli aslında. Bu konuda işte mühendisliklerde de aynı. Nasıl geçiriyorsunuz? Online'da eğitimler sizin için verimli oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, ben şu ana kadar bu bölümden mezun olduktan sonra ne yapacağıma dair hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü uzaktan eğitimde teorik olarak hiçbir şey öğrenemiyoruz. Hocanın bize bilgisayardan uzaktan öğrettiği sınırlı sayıda şeyler olabiliyor. Biz bir alanda çalışma yapamıyoruz, bir alanda çizim yapamıyoruz. Bunlar çok büyük sıkıntılar yaratacak bizim mezun olduktaki hayatımızdan sonra.
Peki, şöyle bir durum söz konusu Türkiye'de ne yazık ki gençlerin bir gelecek kaygısı var. Geleceksizlik diye de adlandırılıyor bu aslında. Sen bunu nasıl görüyorsun bir genç olarak?
Şöyle ki bir genç olarak ben en büyük kaygılarımdan biri az önce de söyledim. Mezun olduktan sonra iş problemi. Türkiye'de işsizlik rekor tavanlarda şu anda. Bizler aslında ülkenin iktidardan beklediğimiz şey gençlere daha kendilerini açabilecekleri alan açmaları. Bizlerin yurt dışlarında değil, ülkemizde kendimize faydalı olabilecek şeyler üretebilmek, mühendislerin üretebilmesi, çalışabilmesi, bunlara değinebilmemiz gerekmekte. Ama iktidar bizim hiçbir zaman yanımızda olmayıp bize durmadan işte bu eğitim seviyesinin en üst seviyesinde olduğumuzu söylüyor ve bundan biz çok ciddi durumda rahatsız oluyoruz tabii ki de.
Üniversitelerde kaliteli eğitim olduğuna inanıyor musun?
Üniversitelerde kaliteli eğitim olduğuna inanmıyorum. Çünkü bildiğimiz üzere paralı eğitim, özel üniversiteler sıkça yaygınlaştı. İnsanlar 10 bin, 5 bin sıralamalarla girebilecekleri üniversiteler yerine paralarını basıp oralara gidebiliyorlar. Bu tabii ki çok rahatsız edici bir şey ve üniversitelerde niteliksiz bir eğitim söz konusu burada da geliyor.
Az önce bir basın açıklaması gerçekleştirdiniz Necati. Bu basın açıklamasına dair de bilgiler paylaşır mısın bizimle?
Basın açıklamamızın temel konusu Kadıköy'de Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyum rektör Melih Bulu'ya karşı düzenlenen protestoda iki tane arkadaşımız gözaltına alındı. Bu gözaltı işkence, baskılarla ve zulümle gerçekleşti. Biz de yarın onların 2 Nisan'da saat 9.30'da mahkemeleri var. Onların serbest tutulması için bir basın açıklaması yaptık. Serbest bırakılması için bir basın açıklaması yaptık. Ve şöyle bir durum da var. Biz bu arkadaşlarımız için hak, hukuk, adalet diyoruz. Çünkü basın açıklamasında da söylemiştik. AKP'nin büro çalışanı lüks arabalarının içinde madde kullanımını gerçekleştirirken onlar pudra şekeri çektim diyerek beraat etmesi ve bizim arkadaşlarımız anayasal haklarını kullandıklarına rağmen 2 aydır haksız, hukuksuz yere tutuklu yargılanması bizleri ve bizim gibi bir sürü genci rahatsız etmekte.
Yani anladığım kadarıyla bir sol gençlik hareketinin içindesin. Sence gençlerin bu dönemde siyasetteki yeri ne? Çünkü sizin gibi sizin yaşıtınızdaki gençler genellikle Avrupa ülkelerinde siyasetle bile uğraşmıyorlar. Çünkü hayatlarını çok güzel yaşayabilecek fırsatları var. Dünyayı gezme fırsatları var ama Türkiye'de ne yazık ki bunlar yapılmıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle, evet ben bir sol bir gençlik hareketinin içerisindeyim. Bizim en önemli dilimiz bu ülkeyi gençler kurtaracak. Çünkü bizler ne kadar çok yayılırsak, ne kadar çok fikirlerimiz diğer insanlarla temas haline geçerse, bizler bu ülkede daha rahat, daha demokratik bir şekilde, daha iyi bir eğitimle yaşayabileceğimize inanıyorum.
Peki neler yapıyorsunuz? Etkinlikleriniz neler? Gençler olarak nasıl var olmaya çalışıyorsunuz?
Bizim etkinliklerimiz şu şekilde oluyor genelde. Halkın içinde, halkın derdini kendimize dert belliyoruz. Onların ihtiyacı olduğu şeyleri veyahut da düşündükleri şeyleri, söyleyemedikleri şeyleri bizler sokaklarda, meydanlarda her zaman bunları haykırıyoruz.
Necati, son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Son olarak umarım güzel bir gençlik hareketiyle hep beraber solda birleşerek bütünlüklü bir siyaseti yakalayabiliriz ve gençlik olarak bu ülkenin gidişini değiştirebiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Artvinli TV ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programının bugün de sonuna geldik. Herkese sağlıklı günler dileriz.